Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik. Wild Wild Riches'tayız. beş K'lık çok güzel bir kasamız var abi. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz T L'lik deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım abi, şimdi merdiven taktiği güzel bir kazanç almak istiyoruz. Şöyle sağlam Wild Wild'ları peş peşe görürsek güzel olacak. iki yüz yirmi beş bete kadar falan bir zorlamayı düşünüyorum. Ama tabi bu arada şöyle sağlam bir, dediğim gibi Wild Wild'e yapıştırıp güzel güzel kazançları almamız lazım. Hadi oğlum, altmış üçten biraz attık ama vermedi. Abi şu yüz betin üstüne çıktıktan sonra gelen her Wild Wild'a okeyiz. At artık şimdi Wild Wild'ların gelsin bak. Güzel betlerdeyiz. Güzel Wild Wild'ımız geldi. Ver bakalım şimdi paranı. Bonus, çok güzelsin be. Çok güzelsin abi, olur. Olur, şöyle bin iki yüz liralık bir zararımız varken yüz otuz beş betten bir bonus yakaladık. Hadi bakalım şu bonus şöyle güzel güzel ödemelerini yapsın. Geldi Wild Wild'ımız. Ver bakalım şimdi paranı. Bomboş geldi abi. Mini iki x'te kaçırdık. Şuna bak be. Şu mini iki x'te kaçmasın ya. Şöyle bir müdahale yaptım. Mini beş x işte bu be. Mini iki x'i kaçırdık. Mini beş x aldık. Abi şunun güzelliğine bak ya. kırk beş K'yı direkt ödedim be. Direkt ödedin abi. Olur be. Güzel. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin. Devam. Daha spinlerimiz var. Uzat lan şu bonusu. Uzat lan şu bonusu. Kaldı mı? Ah be, kaçtı. Kaçtı ama güzel olur. Devam oğlum. Devam oğlum. Çok güzel koyduk abi. Mini beş x'i çok güzel bir şekilde koyduk. Güzel. Geldi Wild Wild'ımız. Ver bakalım şimdi paranı. Abi takıldı. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Hadi lan. Abi oyun takıldı ya. Abi şuraya bir F beş yapalım ya. Abi şuna bak ya. Şuna bak, ayıp ya. Hadi devam. Kaç spin kaldı? Son dört. Son üç. Hadi oğlum, F beşi de attık. Haydi abi, haydi abi. At bir tane daha Wild Wild istiyorum bak. Bir tane daha Wild Wild. Son spin verir misin? Ver lan son spin. Yok abi vermedi ama tamam, mini beş x'i çok sağlam bir şekilde koyduğumuz için devam edebiliriz. Abi şu kasanın güzelliğine bak ya. Şu kasanın güzelliğine bak ya. Şöyle bir yüksek betlerden bir farm yapalım bakalım. Biralardan bir ödeme olur. yüz elli. Abi şöyle alt limitimiz kırk beş K olacak şekilde devam edelim. Belki şöyle sağlam bir bonus daha yakalarız. Atar mısın bir Wild Wild? iki yüz kırk. Haydi oğlum iki yüz yetmiş.
Abi şu kasanın güzelliğine bak ya. Abi bu kadar güzel kasa mı olur ya? beş K ile girdik. Şu kasaya bak, elli K oldu ya. Devam bakalım. dört yüz elli. Tamamdır abi. Şöyle artık tekrardan düşürebiliriz. Haydi oğlum. At bir Wild Wild gelsin. Bak F beş falan attık abi sayfaya. O yüzden bir şeyler oldu. Ama hiç sıkıntı yok. kırk beş K'yı tertemiz bir şekilde koyduğumuz için devam edebiliriz. At be oğlum. Şöyle bir Wild Wild daha. Şu betlerden de bir görelim. yüz seksen betten geldi Wild Wild. Ver oğlum şimdi paranı. Olur, son anda durdu. Ortaya var mı? Ortaya da geldi. Var mı lan bir jackpot daha? Kal şu üç bin bari. üç bin yedi yüz elli kalsa güzel olurdu ama yine de sıkıntı yok. üç bin yüz elli lira da buradan. Çok güzel abi. Oyun bugün bayağı açık. Devam edelim bakalım farma. Güzel. yüz elli betten de bir Wild Wild geldi. Ver lan bir bonus daha. Olur. Ortaya var mı? Çok güzelsin. Ver şimdi sona. Ver lan sona ver. Sonda hiçbir şey yok. Sıkıntı yok abi. Ne aldık buradan? bin iki yüz elli de buradan. Olur. Devam bakalım. yüz elli bet. Abi yine düşürüyoruz. Şöyle yüz beş bete kadar düşüp sonra tekrardan yükseklerden çevireceğim. Çünkü bakiyemiz el veriyor abi şu an bu, bu betlerde çevirmeye. Bakiyemiz bayağı güzel bir şekilde el verdiği için devam ediyoruz. Haydi bakalım. yüz otuz beş. Şu bonusu yakaladığımız betten birkaç tane daha çevireyim. At oğlum. Abi şöyle bir müdahale yaparak çevireceğim. Oyun da zaten ufaktan takılıyor. Tamamdır, yükseltebiliriz. At gelsin Wild Wild'ına. Abi şöyle bir max bet'e kadar zorlasak mı acaba ya? Bir max bet'e kadar zorlasak ne olur? Haydi oğlum. iki yüz on. Abi iki yüz yetmişten de attık. üç yüz. üç yüz yetmiş beş. dört yüz elli. beş yüz yirmi beş. Ver lan bir Wild Wild. Şu bak şu betlerden yapıştır. altı yüz. Abi şuna bak be. Bonus tek wild'e kaçtı. altı yüz yetmiş beş. Max bet'teyim. Bir kere daha atıyorum. At bir Wild Wild. Yok abi, Wild Wild'i gelmedi. Düşürelim bakalım. Ne verdi buradan? Bir iki bin iki yüz elli lira olur. Abi bir Wild Wild at be. Şöyle sağlam bir Wild Wild. Güzel. beş yüz yirmi beş betten Wild Wild. Ver paranı. Çok güzelsin. Full doldurduk. Ortaya. Abi hepsi geçti. Güzel. Ver bir şeyler be. Ver şu sona jackpotlu çarpanlı bir şeyler. Ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. yedi K'da buradan. Çok güzelsin be. Böyle devam edelim abi. Böyle devam edelim. Şu kasayı acaba bugün bir yüz K yapabilir miyiz? üç yüz yetmiş beş. Haydi oğlum üç yüz. Abi şöyle o zaman yüksek betlerde zorlayalım ya. Daha yüksek betlerde zorlayalım. Şöyle bir iki yüz ona düşelim.
Bir kere daha attım şöyle iki yüz ondan. Tamam abi, artık şöyle yükseklerden uçalım. White Wild'e yakalarsak sağlam ödeme alırız çünkü. Hadi bakalım iki yüz yetmiş. Ver abi üç yüzden bir White Wild. Yine yok. Haydi koçum. üç yüz yetmiş beş. dört yüz elli. Gelsin bir max bet ya. Bir max bet'ten bir White Wild gelsin abi o zaman. altı yüz. altı yüz yetmiş beş. Müdahaleyi yaptım. Kaçtı. Max bet'teyim. Bir kere daha. Hadi lan bir kere daha atacağım. Abi şuna bak, bir kere daha atarım ya. Atayım lan şöyle bir kez daha. Tamamdır. Şöyle yapalım. Bir de iki yüz yetmiş beşten bir kere daha White Wild'ımız yok. Tamamdır. Abi kasamızı çok güzel bir şekilde dokuza falan katlamış olduk. kırk beş K abi, e, mini artı beş x yakaladık. Kasayı uçurduk, içinden geçtik. Arkadaşlar bugün Tipobet'teydim. Yorumlar kısmında Tipobet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz T L'lik deneme bonusundan veya yüz free spin'den direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.